Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım inşallah hepiniz iyisinizdir. Evet.
Ben sabahtır bu köşemde böyle bu şekilde oturuyorum. Sabah erkenden kalktım. Çocukların dünkü bisiklet turundan sonra dedim ki büyük ihtimalle dedim bayağı dedim bir geç saate kadar uyurlar demiştim ama ding, yanılmışım. Sabah saat yedi buçukta hepsi ayaktaydı. Haliyle ben de kalkmak zorunda kaldım. Her neyse kalktım. Çamaşır astım. Ee, onların yataklarını toparladım. Kahvaltılarını hazırladım. Ee, evleri şöyle bir toparladım. Zaten akşamdan toparlayarak yapmıştım ama hani gene şöyle bir şey yaptım. Bir toz aldım. Ondan sonra erkenden saat onda işimiz bitti. Kahvaltımız da bitti. Sonra ben kendimi saat on birde balkona bir attım. Terasa yani. Böyle bu saate kadar buradayım. Saati şu an göstereceğim size. Saat üç. Saat üç. Efendim? Tamam. Bugün güya günlerden pazardı. Ve ben bugün kendime izin vermiştim. Ve bugün evde hiçbir şey yapmayacaktım. Burada oturup böyle dinlenecektim güya. Ee, saat ikiye kadar burada da dinlendim yani gerçekten. Efendim oğlum? Mikail mi çağırıyor? Tamam, geleceğim şimdi. Ondan sonra <clears throat> ee, bir içeri gireyim dedim. Aman tanrım, girmez olaydım. Ya Rabbel Alemin, bu nasıl bir pislik, bu nasıl bir rezillik. Ya sizin çocuklarınız da böyle mi? Yahu be mübarek çocuklar, be mübareğin doğurdukları. Otursanız uslu uslu televizyon izleseniz evimi niye bu hale getiriyorsunuz? Ay dünyam başıma yıkıldı. Bugün güya video da çekmeyecektim. Şimdi size bir YouTuber'ın real life yani <laughs> gerçek hayatını göstereceğim. Bu kamera arkasındaki evi göstereceğim şimdi sizlere. İnanılmaz dağıtmışlar. Gerçekten. Ee, şok geçirdim. Hepsini attım. Dedim defolun gidin dedim, dışarı dedim çıkın dedim. Benim dedim pazarımı dedim mahvettiniz. Mecbur kendime izin verdim. Bugün de kalkıp temizlik yapmam lazım.
Şimdi size bir YouTuber'ın gerçek hayatını göstereceğim. Real life dedikleri ev var ya, işte onu göstereceğim. Bu sürekli ekranlarda gördüğünüz gibi tertemiz olmuyor maalesef bu evler. Bu evlerin bir de bir böyle bir dağınık aşaması var. Hani böyle herkes göstermez. Hoş ben de göstermiyorum ama bugün göstereceğim. Akşamdan evimi tertemiz bırakmıştım. Sabah kalktığımda da tertemizdi. Hatta bahçeye çıktığımda da tertemizdi. Ama şimdi gelin görün ki alt tarafı şurada üç dört saat oturdum şu bahçede. dört saat değil bile üç saattir şurada bahçede oturuyorum. Ve o üç saatte içeri hiç girmedim. O üç saatte içeri girmedim ki evin halini şimdi size göstereceğim. Haydi gelin. O üç saatte çocuklar evi ne hale getirmişler görün.
Burada yerdeki tüm e, Wasser Eis pisliklerini ben bir kaldırdım. Bakın. Görüyorsunuz. Daha buranın üstündeki tabakları mabakları falan hepsini ben yani götürdüm şimdi mutfağa. Yemişler yemişler. Atmışlar. Bakın. Oralara atmışlar. Onlar ne Ömer arabalarını atmış ve çocuk odası. Yemin ederim böyle bir şey yok. Böyle bir rezalet yok. Daha sabah burası tertemizdi. Yataklarını bile kaldırmıştım. Bir ara böyle bir cırlaştılar, bağırıştılar. Meğer yatakların üstünde zıplaşmışlar. Bakın. Bakın, görün evimizin pis hallerini. Şimdi sabahki kahvaltı şeylerimizi falan ben koymuştum oraya. Hani sonra yaparım yemek yapmadan önce diye. Yerlere bütün cips dökmüş Ömer. Şekerler almış dökmüş. Sonra elektrik süpürgesini buraya getirmişler. Niye getirdiler bilmiyorum. Ömer buralara da komple hep şeker dökmüş. Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz. Bir annenin içler acısı hali. Şimdi nereden başlayayım? Bu kadın temizlik yapmaya nereden başlasın? Ay cinnetlerim gelecek. Ay çok sinirleniyorum. Uf, çok da sıcak var. Tabii ki önce mutfaktan başlayacağım. Önce bir bulaşık makinesini boşaltayım. Ondan sonra lavabonun üstündeki bulaşıkları makineye atayım. Ondan sonra çocuk odasını tabii ki de onlara toplatacağım. Şimdi dışarıda oynuyorlardı. Onları dışarı atmıştım ama içeri çağıracağım ve odadaki oyuncakları Ömer de dahil hepsinden toplatacağım. Sonra komple bir evi toparlamam lazım. Bir tek şu an yatak odamla banyo, tuvalet temiz. Hayır, tuvalete girmemişler yani. Kendim de yatağımı kaldırıp toparlayıp oraya bir süpürüp öyle çıkmıştım şeye, terasa. Şimdi bir mutfaktan başlayalım. Ondan sonra tekrar diğer odaları bir toparlayayım. Başka yapacak bir şey yok. Pazarım mahvoldu.
Çok şükür gördüğünüz her tarafları tertemiz temizledim. Ama kan ter içinde kaldım. Çünkü inanılmaz sıcak var. Bunaltıcı, mesela güneş yok ama inanılmaz bunaltıcı bir hava var. Bu havada da akşam akşam, akşam derken gel gerçi saat de üçtü. Saat şu an dört buçuk. Vallahi bir buçuk saatim almış çünkü komple. Artık yani böyle koltuk moltuk çekerek mekerek yatak altlarına falan komple süpürdüm sildim. En azından yarın rahat ederim. Of, çok yoruldum ya. Az şurada bir soluklanayım. Soğuk bir su içeyim.
Bitti yeter.
Tamam. Bir yandan da havuz dolduruyorlar. Tamam hadi kapat. Hemen mutfağa girelim sizlerle. Hiç fazla şurada oturmayayım en iyisi ben, çünkü oturursam otura kalacağım. Onlar iki böyle havuzda oynarken ben de bari gideyim sizlerle birlikte mutfakta hemen bir yemek yapalım. Ocağa yemeğimizi koyalım. Ondan sonra akşam saat altı gibi çocuklarla yemeğimizi yer. Onları banyo ettiririm. Havuzdan çıkartır banyo ettiririm. Ondan sonra da artık yatak, yarın okul. Ya öyle bacılarım. Güya bu Özlem bacı pazar günü hiç iş yapmayıp dinlenecekti. Neyse hadi mutfağa gidelim.
Tamam ve yemeklerimiz de hazır. Bunu ne yaptığımı gördünüz. Orada çok hızlı çekim olarak çekmiştim. Çünkü Ömer orada çok cırlıyordu. Normal aslında patates oturtması yemeği gibi yaptım ama farklılık olsun dedim. En son çıkması beş dakika kala üzerine e, az şöyle bir tutam Hmm, kaşar koydum. Mikail ben ondan yemeyeceğim diye tutturdu. Bunun yanına pilav yapayım dedim. Hoş patatesin yanına pilav da yapsan olmaz, makarna da yapsan olmaz ama Mikail ben ondan yemeyeceğim dedi.
Ömer de spagetti yiyeceğim dedi. Ne yaptım? Kıymayı ikiye <laughs> böldüm. Birazıyla şöyle kıymalı makarna yaptım. Birazıyla da patates oturtması yaptım. Auflauf tarzı gibi oldu. Yanına da şöyle ekmek olarak bunu yaptım. Şimdi çok az bir şey hemen şöyle bir çoban salatası yapacağım. Bir de soğuk ayran yapacağım çocuklara. Ee, portakal suyu var buzdolabında. Biz artık bahçede oturup yemeğimizi yiyelim inşallah. Çünkü ben çok yoruldum ve çok acıktım. Aynı şekilde çocuklar da acıktılar. Öyle. <laughs> Bize afiyet olsun. Havuzu <laughs> boşalttık. Şimdi suyu açtırdım. Birazcık da ben mi yapsam şöyle? Suyu açtırdım Gülşen'e. Gülşen azıcık daha açabil- açabilirsin. Çiçeklerimi sulayacağım.
Anne ben de yapabiliyorum.
Şöyle üstten üstten yapacağım ki azıcık çiçeklerin yaprakları da şöyle bir sulansın. Şöyle. Hayır oğlum.
Yapabiliyorum.
Hayır.
Buz var içinde de buz var.
Ha buzluyu istemedim ama öbürünü istedim kızım. Anneciğim buzluyu istemedim. Olsun değil. Sana dedim yapar mısın lütfen? Gülşen buzlu içip hasta olursunuz. Hayır. Çiçeklerin mecbur üstten üstten de sulanmaları lazım ya. Vallahi bana böyle geçenlerde çiçeklerin üstünden suladım diye bazıları söylemediği kalmamıştı. Ama vallahi kusura bakmayın da doğrusu buymuş yani. Doğrusu buymuş arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Çiçeklerin üstten üstten sulanmaları lazımmış. Şöyle. Hı hı.
Suyu kapat. Ne diyoruz? Benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bak şunu bağlamıştım ama düşmüş. Bir sonraki videoda sizlerle tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.